Şimdi karnıyarığını içine açıp içine dolduracağım. Evet, karnıyarımızın üzerine biraz fazla kaldı. Üzerine aktardım ziyan olmasın diye. Onu şunu içine sıcak su beş dakika kaynadı mı yeterli. Ama benim başka yemeğim olduğu için bunu daha sonra kaynatacağım. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, mutlu kalın. Bu arada bamyamız da kaynamak üzere. O da pişti mi on beş yirmi dakika sonra o da ocaktan alacağım. Bizlere afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Evet, kıymalarımızı kavuruyoruz soğanla. Evet, yemeğimizi, bamyamızı attım. Şimdi karnıyarık hazırlıyorum. Bir de bamyanın içini hazırlıyorum. Bamya pişireceğim. Evet, karnıyarıkları kızartmışlar alıyorum. Kıymasını kavurdum bamyanın.